Bursa Haber ekranlarından, günaydın Bursa'dan herkese günaydınlar, günaydın Türkiye. Bugün günlerden 1 Nisan. Yeni bir haftada yeni bir başlangıcın olduğu günü karşılıyoruz. Ve bugünkü gazete manşetlerimizi yerel seçim sonuçlarının renkli görüntüleri oluşturuyor. Vatandaşın net ve kararlı değişim talebi sandıklara yansıdı ve demokrasi kazandı, hak kazandı. Seçimlerin tüm Türkiye için hayırlı olmasını diliyorum ve lafı fazla uzatmadan gazete manşetlerimize bakalım. Bursa Haber gazetemizin manşetinde Bursa'nın kararı Mustafa Bozbey başlıklı haber var. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kesin olmayan sonuçlara göre Cumhuriyet Halk Partisi adayı Mustafa Bozbey kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaferi sonrası partililer meşalelerle kutlama yaptılar. Bozbey verilerin son durumuna ilişkin Seçim Koordinasyon Merkezi'nde yaptığı açıklamada, Bursa tarihinde altın harflerle yazılacak bir gün, sandıkların %50'si açıldı. İlerleyen saatlerde farkın açılacağını düşünüyoruz. Yarın güzel bir gün olacak dedi. Devam ediyoruz. 1 milyon 32 bin 610 genç ilk kez oy kullandı. 1 milyon 32 bin 610 gencin ilk kez oy kullandığı seçimlere 34 siyasi parti katıldı. Seçimlerde 81 il, 973 ilçe ve 390 belde belediye başkanı ile 50.336 muhtarın yanı sıra İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyeleri belirlendi. Hemen altındaki haberimize bakalım. Sandıktan renkli kareler. Türkiye yerel yöneticilerini seçmek için oy kullandı. Seçim renkli görüntülere de sahne oldu. Düzce'de Muay Thai milli sporcusu Muhammed Bişkin astronot kıyafetiyle, Bursa'da bir kişi ise Hacivat kostümüyle sandık başına gitti. Bir diğer habere geçelim. Ambulansla okula, sedye ile sandığa. Bursa'da 2 milyon 388 bin 995 seçmen oy kullanmak için okul önlerinde yoğunluk oluşturdu. Evinden sedye ile alınan hasta, yatalak ve yürüyemeyenler ambulans, liftli ve binek araçlarla okullara taşındı.
Ve %25'lik cam tavanı kırdık dedi Özgür Özel. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel genel merkezde Cumhuriyet Halk Partisi artık başının üzerindeki görülmez %25'lik tavanı söz verdiğimiz gibi kırdı, tuzla buz etmiştir dedi. Sürmanşete bakalım. Türk demokrasisi rüştünü ispat etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mahalli idareler seçimi ile ilgili AK Parti Genel Merkezi'nde vatandaşlara hitap etti. Erdoğan 85 milyonu saygıyla selamlıyorum, Türk demokrasisi rüştünü ispat etti dedi. Ve seçmenler 5 yıl boyunca görev yapacak yerel yöneticileri seçmek için oy kullandı. Resmi olmayan verilere göre İstanbul'da %50.76 ile Ekrem İmamoğlu, Ankara'da %58.81 ile Mansur Yavaş, İzmir'de ise %48.72 ile Cemil Tugay kazandı. Yeni döneme bakalım. Manşette Bursa'da Cumhuriyet Halk Partisi devri başlıklı haber var. Yerel seçimlerin resmi olmayan sonuçlarına göre Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine %47.78 ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Mustafa Bozbey seçildi. Bu sonuca göre AK Parti 20 yıl sonra Bursa'da ilk kez kaybetti. Bozbey konuşmasında şöyle devam etmiş. Hiç kimsenin ötekileştirilmediği bir yaşamı bu kentte yaşayan herkese armağan edeceğiz. Bizim yarım kalan hayallerimiz vardı. İşte bugün o hayallerimizi tamamladık. Yarından itibaren bu kentte başka bir güne uyanacağız. Bursa tarihine altın harflerle yazılacak bir gün. Sandıkta oy kullanan tüm Bursalara tekrardan yürekten teşekkür ediyorum dedi. Ve coşkulu kutlama, sandıkların çoğunluğunun açılmasıyla Bursa'nın birçok yerinde Cumhuriyet Halk Partililer meşalelerle kutlama yaptı. Fatih Sultan Mehmet Bulvarı, Özlüce Ahmet Taner Kışlalı Bulvarı, 15 Temmuz Demokrasi Meydanı ile Kent Meydanı'nda konvoylar oluştu. Bir diğer habere geçelim. Osman Gazi'de büyük değişim. İlçelerde en büyük değişim merkez ilçe Osman Gazi'de gerçekleşti. AK Partili Mustafa Dündar koltuğunu Cumhuriyet Halk Partili Erkan Aydın'a kaptırdı. AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen diğer ilçeler Mustafa Kemal Paşa ve Harmancık oldu. Mustafa Kemal Paşa'nın yeni başkanı Şükrü Erdem, Harmancık'ın ise Haşim Ali Arıkan oldu. Cumhuriyet Halk Partisi 3 ilçede yerini kaybetmedi. Nilüfer'de Şadi Özdemir, Mudanya'da Deniz Dalgıç, Gemlik'te ise Şükrü Deviren kazandı. AK Parti'de ise 9 ilçedeki yerini korudu. Yıldırım'da Oktay Yılmaz, İnegöl'de Alper Taban, Orhan Gazi Bekir Aydın, İznik K. Mehmet Usta, Büyükorhan'da Kamil Turhan, Gürsu'da Mustafa Işık, Kestel'de Ferhat Erol, Orhaneli'de Ali Osman Tayır, Keles'te Ali Doğru kazanan isimler oldu. İYİ Parti ise iki ilçeyi kazanmayı başardı. Karacabey'de Fatih Karabatı, Yenişehir'de ise Ercan Özel ipi göğüsledi.
Ve seçimin galibi milli irade. Seçim sonuçlarını değerlendiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan demokrasi vurgusu yaptı. Millet sözünü sandık yoluyla söyler, millet uyarısını ve takdirini sandık aracılığıyla yapar diyen Erdoğan, dik duracağız, dikleşmeyeceğiz, 31 Mart bizim için bitiş değil dönüm noktası. 31 Mart seçimlerinde de Türk milleti yine sandığı vesile kılarak mesajlarını siyasetçilere ulaştırdı. Bu seçimin galibi demokrasi, milli iradedir dedi. Özel'in açıklamalarıyla devam edelim. Tarihi zafer. Kameralar karşısına geçen Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi ve milletimizle kurduğumuz Türkiye İttifakı tarihi bir sonuç elde etmiştir. Milletimiz ekmeğini küçültenlere, demokrasiyi ezenlere, hukuk devletini çökertenlere açık bir mesaj verdi. Yok sayılanlar bugün sesini yükseltti. Bilinmesini isterim ki bu galibiyetin bir kaybedeni yok, bizim başarımız kimsenin hezimeti olmayacak dedi. Gazete Meydan'la devam ediyoruz. Zafer Bozbey'in. Bursa'da kayıtlı 2 milyon 388 bin seçmenden önemli bir bölümü 17 ilçede 1169 okulda kurulan 7431 sandıkta oy kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Bozbey, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. AK Parti'den mevcut başkan Ali Nur Aktaş ile yarışa giren, daha önce Nilüfer Belediye Başkanlığı da yapan Mustafa Bozbey, yaklaşık %10 farkla başkan oldu. Başkan Bozbey, Bursa'nın gelecek 5 yılı için kimin hizmet edeceğine karar verdiğini, 5 yıllık zorlu sürecin sonucunu aldıklarını söyledi. Sıradaki haber, polis kuş uçurtmadı. Bursa'da İl Emniyet Müdürlüğü mahalli idareler genel seçimlerinde şehir merkezinde adeta kuş uçurtmadı. 450 farklı noktadan 1500'den fazla KGYS kamerası ile şehir merkezi anbean takip edildi. Bursa'da herhangi bir olumsuz durumsa yaşanmadı. Sürmanşette ise seçmenden değişim mesajı başlıklı haber var. 31 Mart yerel yönetim seçim sonuçları Türkiye'de yeni bir dönemi başlatırken seçmen değişim mesajı verdi. Büyük şehirlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayları ise farklı kazandı ya da farkla kazandı diyebiliriz. Gazete Bursa'ya bakalım. Umduğumuz neticeyi alamadık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'nde vatandaşlara hitap etti. Erdoğan sonuçlardan bağımsız olarak bu seçimin galibi demokrasi, milli iradedir. Seçim maratonunda kazanan adaylardan önce Türkiye olmuştur. Sandıklar kapanmış, millet son sözünü söylemiş, kararını vermiştir. Partimizin organlarında 31 Mart seçimlerinin neticelerini değerlendireceğiz. Öz eleştirimizi cesaretle yapacağız. Sandık sonuçları bize ülkemiz genelinde mahalli idarelerde irtifa kaybı yaşandığını gösteriyor dedi.
Akşener'e ise istifa çağrısı. İYİ Partili Bilge Yılmaz, partisinin genel başkanı Meral Akşener'i istifaya davet etti. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Yılmaz, partideki İYİ Parti Ekonomi Politikalar Başkanlığı görevinden istifa ettiğini de duyurdu. Yılmaz, önümüzdeki genel seçimlerde ülkemizin AK Parti iktidarının kötü ve beceriksiz yönetiminden kurtulması için bugünden çalışmaya başlamalıyız. Bu sonuçlar göstermiştir ki yapacak çok işimiz var, kaybedecek vaktimiz yok ifadelerini kullandı. Vali Mahmut Demirtaş ise sonuçlar için hayırlı olsun dedi. Vali Mahmut Demirtaş oyunu ailesiyle birlikte Hamza Bey Ortaokulu'nda kullandı. Yaptığı açıklamada hemşerilerimizin huzur ve güven ortamında oy vermeleri için tüm tedbirlerin alındığını belirtiyor. Seçim sonuçlarının vatandaşımız ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Yarın tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.